Of of, Kaddafi'nin gelini geliyor. Ebru Şancı geliyor. La vita bella. Vay be. Ulan ne şanslıyım. Kaddafi'nin dokunduğuna dokunuyorum. <laughs> Kaddafi'nin öp öptüğünü öpüyorum.
Mehmet Ali'ciğim pardon.
<laughs> Buyurun, pardon, sizin için de bir şey yapabilirim. Ne istiyorsunuz?
Hayır yok, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir, zoruma gider ona göre.
Evet, ona göre.
Gerçekten mi?
<laughs>
Tabii.
Vay.
Malatyalı ya o da ya. Evet.
Malatyalı mısın?
Tabii ki.
Senin kayısını yerim ben.
Aşk olsun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Türkiye'de misin artık?
Geldim, buradayım.
Kesin dönüş yaptın mı?
Yaptım.
Aldın mı çeyiz permini?
Aldım. <laughs> Hepsini aldım, geldim.
Ah iyi bari. Aman be. Na, şimdi ne yapıyorsun? Modellik.
Şimdi modellik yapıyorum.
Oyunculuk var mı?
Yakında yeni sezon bir dizimiz var inşallah. Televizyon programı var. İyi gidiyor.
O iyi o zaman. Ben de cüce gibi kaldım mı?
Evet.
Ne oldu lan? O zaman parmaktan sonra dönüyoruz.